2022 Dünya Kupası elemelerinde ülkelerinin milli takımlarına davet edilen Konyasporlu futbolcular ortaya koydukları performansla göz doldurdu. Konyalı futbolcu Abdülkerim Bardakcı, A Milli Futbol takımımızın G grubundaki maçlarında forma şansı bulamadı. Karadağ ve Hollanda maçlarında yedek bekleyen Bardakcı, Cebelitarık karşılaşmasında ise kadroya alınmadı. Konyaspor'un başarılı file bekçisi İbrahim Sehic, ülkesi Bosna-Hersek'in D grubundaki Fransa ve Kazakistan karşılaşmalarında forma giydi. Tecrübeli eldiven çıktığı müsabakalarda kalesinde 3 gol görse de ortaya koyduğu performansla göz doldurdu. Bosna-Hersek milli takımında forma giyen diğer bir Konyasporlu futbolcu Amir Hadziahmedovic ise Fransa maçında 90 dakika sahada kalırken Kazakistan maçında ise yedek bekledi.
It's going very good. We have a very good condition.
Konyaspor'un başarılı sağ beki Nejc Skubic, ülkesi Slovenya'nın H grubundaki Slovakya ve Malta maçlarında yedek bekledi. Tecrübeli futbolcu son oynanan Hırvatistan maçında ise 65. dakikada oyuna dahil oldu. Konyaspor'un golcüsü Sokol Cikalleshi, ülkesi Arnavutluğun I grubundaki Polonya maçında 83 dakika sahada kaldı. Polonya karşısında gol sevinci de yaşayan Cikalleshi, takip eden Macaristan ve San Marino maçlarında yedek bekledi. Arnavutluk milli takımında yer alan diğer bir Konyasporlu Endri Çekiçi ise Polonya maçının 74. dakikasında, Macaristan maçında ise 69. dakikada oyuna dahil oldu. Çekici San Marino maçında ise yedek bekledi. Zymer Bytyqi ülkesi Kosova'nın B grubundaki 3 maçında da forma şansı buldu. Başarılı kanat oyuncusu Gürcistan maçının 68. dakikasında, Yunanistan maçının ise 46. dakikasında oyuna girdi. Bytyqi son oynanan İspanya maçında ise 90 dakika sahada kaldı.